Miçotakis'le görüşebiliriz diyor. Tabii ben bu açıklamayı yapıyorum. Bir de baktım şimdi Miçotakis meydan okuyor. Artık federasyon, federasyon diye bir şey yok. Geçin artık o işi. Bak sen bazı dağlara güveniyorsun. O güvendiğin dağlara kar yağdı, kar. Onun için çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın. Önce haddini bileceksin ya. Eğer haddini bilmezsen istişari toplantılar, eski adıyla istikşafi toplantılar başlasın dedik. Ve geçen hafta İstanbul Dolmabahçe'de başlatıldı. Şimdi ikincisi Atina'da yapılacaktı. Miçotakis şimdi meydan okudu. E şimdi sen bu meydanı okuduktan sonra biz seninle nasıl bir araya gelelim? Önce haddini bileceksin ya. Eğer, eğer gerçekten bir barış arayışı varsa sende bana meydan okuma. Haddini bil. Eğer haddini bilmezsen e o zaman masayı demek ki sen tekmeledin. Masadan kaçtın. Biz masadan kaçmadık. Biz masadaydık ve bu şekilde gitmesi halinde de biz seninle masaya oturamayız. Adalarda yaptıklarınız ortada. E neyinize güveniyorsunuz ya? Hani bir yerlerden size gene destekler gelecek. Buna mı güveniyorsunuz? Eğer buna güveniyorsanız yanılıyorsunuz. Nereden ne gelirse gelsin. Şunu bilin ki Türkiye dimdik ayaktadır, yerindedir ve gereğini de gerektiği zaman yapmasını bilir. Ve tabii ben buradan Miçotakis'e bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bak sen bazı dağlara güveniyorsun. O güvendiğin dağlara kar yağdı, kar. Hiçbirinden sana fayda gelmez. Ama biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Yola da böyle devam ederiz. Onun için çılgın Türkleri iyi tanıyacaksın. Yunan ve Rum tarafının son günlerdeki açıklamalarına baktığımızda Kıbrıs Türk'ünü yok sayan tutumlarında en küçük bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Artık iki devletli çözümden başka Kıbrıs'ta çıkış yolu kalmamıştır. İster kabul edersiniz, ister etmezsiniz. Artık federasyon, federasyon diye bir şey yok. Geçin artık o işi.
Hidrokarbon kaynakları konusunda da Kıbrıs Türkleriyle masaya oturmaktan ısrarla kaçıyorsunuz. Siyasi ve ekonomik her alanda Türk tarafına uygulanan ambargoları ağırlaştırarak sürdürüyorlar. Artık bu adaletsizliğe tahammül etmemiz mümkün değildir. Kıbrıs Türklerinin yarım asırdır adada süren çözümsüzlüğün mağduru olmasına daha fazla izin vermeyeceğimizi tüm dünya bilmelidir. Değerli arkadaşlar, Kıbrıs meselesi Türk ve Kıbrıs halklarının ortak davasıdır. Rum tarafının kanlı saldırılarıyla tırmanan sıkıntılar tüm çabalara rağmen kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüme kavuşturulamadı. Adadaki iki taraf arasında bin dokuz yüz altmış sekizde başlayan Türk tezinin yerel özerklik şeklinde ortaya konduğu ilk görüşmeler bin dokuz yüz yetmiş bir yılı sonuna kadar sürdü. Türkiye ve Yunanistan'ın da katılmasıyla devam eden görüşmeler on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte yaşanan Rum-Yunan darbesiyle son buldu. Kıbrıslı kardeşlerimizin can güvenliğini sağlamak için gerçekleştirdiğimiz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ve ondan sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Bu süreçte de müzakereler kesintili de olsa hep devam etti. Egemenliğini adanın kuzeyine de yaymaya çalışan bir politika izleyen Rum tarafı müzakerelerde devlet yapısını bu doğrultuda şekillendirmek istedi. Rumlar Türk tarafının buna razı olmamasını da çözümsüzlüğün sebebi olarak göstermeye çalıştı. Halbuki bin dokuz yüz altmışlarda Kıbrıs Türk tarafına otonomi hakkı bile tanımayan Rumlardı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda iki kesimli, iki toplumlu federasyonu kabul etmeyen yine Rumlardı. Avrupa Birliği üyeliği perspektifi güçlenince federasyon fikrini savunur görünen Rumlar asıl niyetlerini daha sonra ortaya serdiler. Amaçları bu süreçte Kıbrıs Türk tarafının elde edebileceği hakları Türkiye'nin üye olmadığı bir Avrupa Birliği içinde kolaylıkla aşındırarak adayı tek başlarına yönetmekti. Yok böyle ya. Bilindiği gibi Annan planı ki Sayın Kofi Annan'la, Kofi Annan'la Davos'ta bu işi konuşmuş ve kendisi o zaman bana şunu söylemişti. Ben dört kez bu işe giriştim, bunu başaramadım. Şimdi de bunu başaramayabilirim. Ben de kendilerine şunu söylemiştim. Şimdi rahmetli oldu tabii. Dedi ki, Eğer bana siz söz verirseniz ben bu işe girerim. Ben de kendisine dedim ki Türk tarafından, garantör ülke olarak Türkiye'den olumsuz bir şey kesinlikle görmeyeceksiniz. Biz her zaman bu işte bir adım önde olacağız. Peki dedi, başladı. Ve toplantılarımızı İsviçre'nin Bürgenstock, bir dağ yamacındaki yer, orada sürdürdük. Ve toplantılara katılıyoruz. Yunanistan tarafı aynı şekilde katılıyor. Avrupa Birliği'nden temsilciler var. Bir Alman olan Verheugen bu toplantılara gözlemci olarak katıldı ve bu çalışmalarımızı sürdürdükten sonra sonunda yine onlar kayış attı. Bunlar. Tabii Kofi Annan dedi ki ben söz verdim. Buradan bu işi bitirmeden ayrılamayız dedi. Çünkü bir referandum yapmamız gerekiyordu. Referandum için de Rumlar böyle kayış atınca referanduma gittik. Referandumda Türk tarafı olarak oradaki soydaşlarımız bu işe yüzde yetmiş beş evet dedi. Rumlar ise yüzde altmış beş hayır dediler ve bütün bunlara rağmen Güney Kıbrıs Avrupa Birliği'ne alındı, Kuzey Kıbrıs ise alınmadı. İşte bunlar tek millet. Tek millet. Hiçbir zaman sözlerinde durmadılar. Bundan sonra da durmayacaklar.